Başladık. Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. El farku beynel hadisil kutsi vel Kur'anil Kerim. Burası değil mi? Kutsi hadise Kur'an arasındaki fark. Kâlel Allame İbn Hacer el-Heytemi. İbn Hacer el-Heytemi biliyorsunuz. Tuhfe sahibi. Yani Şafii fıkhının en yani zor kitaplardan birisidir. Söyleyeyim. Minhac'ın şerhidir. Minhac, Nevi, İmam-ı Nevi'nin Minhacı. Tuhfetül Muhtac. Yani bu İbn Hacer Heytemi yani o da o tuhfeyle meşhurdur. İbn Hacer Askalani Fethül Bari'yle meşhur. O hadisçidir, bu fıkıhçıdır. O Heytemi'dir. Bazı yerlerde Heytemi yazıyorlar, yanlış yazıyorlar. Nureddin Heysemi var. Nureddin Heysemi Iraki'nin talebesidir. Nureddin Heysemi, İbn Hacer Askalani, Ebu Zür'a oğlu. Bunlar her üçü de Iraki'den sonra hadis ilmine en fazla hizmet edenler bunlardır. O Nureddin Heytemi'dir. İbn Hacer ise Heytemi'dir. Te. Fi şerhihi alel Erba'in Neveviye, tabi Erba'in Nevevi üzerindeki şerhinde. Yani İmam-ı Nevevi'nin 40 hadisi var ya. Bu İbn Hacer Heytemi onun üzerinde bir şerhi var. Orada demiş i'lem ennel kelamel mudafe ilallahi teala aksamu thelâthe. Demiş Allah'a nispet edilen kelam, kelamın kısımları üçtür. Evveluha ki ve huve eşrefuha. En eşrefi de odur. El Kur'anül Kerim. Öyle değil mi? Kur'an'dır. Litemeyyüzi anil bakiyeti. Çünkü o diğer kelamlardan ayrılır. Tamam. Anil bakiyeti ey bakiyeti aksamil kelamil mudafe ileyhi teala. Allah'a idafe edilen diğer kelamlarda ayrılır. Bir evçi. Anlaşıldı mı? Birkaç vecihle. Burada ne yazmış? Biz orayı düzeltmiştik. Yok, düzeltme yok. Düzeltme. Min ev Farsi gibi. Bak. Min evcuhin. Tamam. Bir bi'icazi. Tamam. Birisi icazdır. Tamam. Ve bi hurmeti mesih. Bu şekildedir ha. Tamam. Yani bu şeyden almış, yanlış alınmış. Bu alıntı yanlıştır. Yani bu şeye mesela Erbain'e bakılsa daha doğrudur. Yani şu an mesela buraya uygun olan bu şekilde düzeltilse mana en azından mana sahih olur. Belki kendi kitabında öyle değilse de mesela litemeyyüzihi anil bakiyeti min evcihi. Anlaşıldı mı? Birkaç vecile diğer Allah'a nispeten diğer kelamlardan ayrılır.
Bi'icazihi birisi yani muciz olmasıyla. Yani mesela Allah Kur'an mucizdir. Diğer kelamlar, Allah'a idafe edilen diğer kelamlar muciz değildir. Yani bu şekilde sen şu an düzelt ama bakarsan belki orada farklı bir şey ama mana bu şekilde sahih değildir. Bi'icazi min evcün demiyor. Anlaşıldı mı? Yani birkaç vecden mucizdir. Şimdi sayacak. Ve hiye kevnuhu o vecihler diyor. Kevnu mucizeten bakiyeten ala merri bu sadece icaz içindir. Ve bi hürmeti mesihi o başka bir vecihtir. Ve bi taayyuni fi salat başka bir vecihtir. Dolayısıyla diyecek li temeyyüzihi anil bakiyeti ey bakiyeti aksamil kelamil mudaf ileyhi teala min evcihi. Birkaç vecihle ondan ayrılır. Bir, bi'icazi. Ve huve i'caz da bak o da o zaman hiye değil huve olsa daha uygun olur. Anlaşıldı mı? Yani i'caz da ve huve i'caz kevnu mucizeten bakiyeten ala memerrid dehr. Yani zaman boyunca öyle şeydir. Kalıcı bir mucizedir Kur'an. Mahfuzeten mine taghyiri ve tebdil değişmeden yani onun içinde taghyir yapılmasında ya da değiştirmekten şeydir, korunmuştur, muhafaza edilmiştir. İki mesela dedik ya bi icazi bir ve bi hürmeti o zaman icaza atf olur. Tamam. Ve bi hürmeti mesil mesela diğer kelamlardan ayrılmasının bir yönü de bir vecihi de bi hürmeti mesil muhdis. Mesela abdestsiz olan kişi onu ellemesi haramdır. Öyle değil mi? Ve tilavetihi yani ve bi tilaveti nahvil cünüb. Ve bi hürmeti tilaveti yani li nahvil cünüb. Mesela cünüb olan birisinin onu okuması ona haramdır. Öyle değil mi? Ve rivayeti bil ma'na. Yani bi hürmeti ona şeydir. Tamam. Evet. Rivayeti bil ma'na. Yani Kur'an mesela rivayeti bil ma'na lafz olmadan caiz değildir o diyor. Tamam. Manayla rivayet etme. Lafzı olmasa sen o manayı öyle anlamışsın. Acaba hakkı da o hakkını vermiş misin ki? Millet onu Kur'an olarak bilecek. Sen halbuki oysa o senin yorumundur. Ama lafzıyla beraber verirse bir şey olmaz. Yani hep senin eksiğin varsa zaten anlayan lafza bakar. Senin eksiğini bulur. Tamam. Ve bi teayyuni hi fi salat. Mesela o vecilerden birisi. Yani diğer kelamlardan ayrılmasının vecilerden birisi mesela namazda o okunur. Kur'an okunur. Allah'a nispet edilen kelamların içinde Kur'an okunur. Diğer kelamlar okunmaz. Tamam. Ve bi tesmiyeti Kur'anen. Mesela ona Kur'an denilir. Diğerlerine Kur'an denilmez. Ve bi enne kulle harfin bi aşri hasenat. Her Kur'an her harfi 10 sevaptır. Öyle değil mi? Diğer kelamlar öyle değil. Ve imtina'i bey'i fi rivayetin inde Ahmed ve kerahatin indena. Ey Şafiiye. Mesela İmam Ahmed'in yanında bir rivayette Kur'an'ı satmanın caiz olmadığını, memnu olduğunu. Anlaşıldı mı? Ve kerahatin indena. Şafiiler yanında da mekruh olduğunu. İbn Hacer Şafii ya. Ve bi tesmiyetil cümleti minhu ayeten ve suret. Mesela Kur'an'dan belli bir bölüme ayet, belli bir bölüme de sure denilir. Öyle değil mi? Ayetler vardı, sureler vardı. Diğer kelamlarda öyle yok.
Ve gayruhu bak. Ey gayrul Kur'anil Kerim min bakiyetil kütübel hasil kudsiyye la yethbutu laha şey'un min zalike. Ve gayruhu la yethbutu cümlesi gayrunun haberidir ha. Anlaşıldı mı? Kur`anı Kerim'in dışında. Kur`anı Kerim'in dışında onu açıklıyor. Min beyandır. Min bakiyetil kütübi diğer kitaplar ve hasil kutsiye kutsi hadisler la yethbutu laha şey'un min zalike. Onlara bu şeylerden hiçbirisi sabit değildir. Tamam. Taniha ikincisi Kütübül Enbiya. Dedik ya yani Allah'a nispet idafe edilen kelamlar üç kısımdır. Tamam. Birisi şeydir, Kur'an'dır. İkincisi Kütübül Enbiya aleyhissalatu vesselam. Ne demiştik orada? Tamam. Evvelu Kur'an evet. Kur'an demiştik. İkincisi Kütübül Enbiya aleyhissalatu vesselam elleti enzelehallahu teala aleyhim kable teğyiriha ve tebdiliha. Tabi onlar değiştirilmeden, onlar tahrif edilmeden önce Allah'ın kelamı, tahrif edildikten sonra Allah'ın kelamı değildir. Yani tahrif edilen kısım Allah'ın kelamı değil. Onların içinde yine Allah'ın kelamı olabilir. Tarih ve üçüncüsü Bakiyetül Ahadis-ül Kutsiye, diğer kutsi hadisler. Ve hiye manukile ileyna ahaden, yani bize ahad bir şekilde. Ahad nedir? Ey min gayri iştirati tevatüri. Yani şimdi muhaddisler ahad dedikleri zaman ferd hadisi kastetmiyorlar. Mütevatire karşı kullanıyorlar. Ahadın içinde ferd olabilir, aziz olabilir, meşhur olabilir. Anlaşıldı mı? Yani mütevatire karşı kullanıyorlar. Mesela diyor ahad olarak yani gayri iştirat tevatüri. Yani tevatür şart koşulmadan bizlere intikal eden hadislere biz ahad diyoruz. Anlaşıldı mı? Dedik ve hiye manukile ileyna ahaden an nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani ahad olarak bize intikal etmiş. Ve isnadıyla an Rabbi Teala. Ve Resulullah onlar ne yapmış? Allah'tan şey etmiştir, isnad etmiştir. Allah'a idafe etmiştir. Yani kâlallahu Teala demiş. Fehiye min kelami Teala. Onlar Allah'ın kelamındandır. Fetudafu ileyhi Teala. Allah'a idafe edilir. Ve huvel egleb çoğunlukla. Anlaşıldı mı? Yani bak burada mesela hadis-i kutsiler içinde mütevatir de var. Yani bu yanlış anlaşılmamalı. Zaten demiş manukile ile ahaden onun için tefsir etmiş. Ey min gayri iştiratı yani tevatür şart değildir. Yani bazıları mütevatir de olsa olur. Yani onların içinde mütevatir yok anlamda söylememiş. Yani mütevatir şart değil. Yani illaki mütevatir olacak diye bir kayde yok. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla onların içinde ahadlar da vardır. Mütevatir de olabilir. Yani var mutlaka o kutsi hadislerden mütevatir olanlar var. Tamam. Dedik an manukile ahad an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ma isnadi laha an Rabbi Teala. Tamam yani onlardan tabi ahad olarak gelen zaten mütevatir olarak gelenlerde sened yok. Anlaşıldı mı? Yani onun için yani senede senet şart değil. Gerçi yani muhaddisler sonra senedleri şey etmiş ama normalde mütevatirin senede ihtiyacı yok. Çünkü zaten o tevatürle geldiği için. Tamam. Onun için şey etmiştir.
Aslında bura yani biraz şey zorlaştırmış bu. Bakiyetul ahasil kutsiye ve ye manukile ileyna ahaden demeseydi ve manukile ileyna ahaden ve mütevatiren. Yani bir de nakl an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ma isnadi laha an Rabbi Teala. Tamam. Daha şey olur, daha anlaşılır olur. Fehiye min kelami Teala. Bunlar Allah'ın kelamındandır. Fetudaf ileyhi Teala, Allah'a izafe edilir. Ve huvel agleb, çoğunlukla da Allah'a izafe edilir. Ve nisbetuha ileyhi ilallah Teala hine nisbetu inşain. Tabi. Allah'a olan nispetleri, yani onları Allah'a izafe etme inşa nispetidir. Yani Allah onları icat etmiş. İnşa yani icat. لِأَنَّ الْمُتَكَلِّمَ بِهَا اَوَّلَ لِأَنَّهُ الْمُتَكَلِّمُ بِهَا اَوَّلَ. Çünkü ilk onlarla konuşan Allah'tır. Vakat tudafu nebi ile nebi sallallahu aleyhi ve sellem, bazen buna Resulullah da izafe edilir. لِأَنَّهُ الْمُخْبِرُ بِهَا. Çünkü Resulullah onlardan haber vermiş Allah Teala. Anlaşıldı mı? Bihilafil Kur'an-ı Kerim fe innehu la yudafu ileyhi. Mesela Kur'an bunlar gibi değildir. O sadece Allah'a izafe edilir. Tamam. Mesela ama kutsi hadiste Allah'a da izafe edilir, Resulullah'a da izafe edilir. Allah'a izafe edilir çünkü münşi odur. Münşi. Mucid odur. Resulullah'a izafe o haber verir. Ama Kur'an zaten münşi de Allah'tır ve muhbir de odur. Yani Cebrail diliyle Resulullah'a haber veren odur. Ama kutsi hadis Cebrail'in diliyle değil, Resulullah'ın diliyle bize ulaşmıştır. Cebrail'in dili şart değildir. Feyukalu fihi ey fil Kur'an kallahu Teala ve yukalu fiha, oraya mı geldik? Evet. Ey fil ahasil kutsiye kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fîmâ yervihi an Rabbi Teala denilir. Anlaşıldı mı? Yani Allah'tan rivayet ettiği hadis. Ve ihtulife fi bakiyet sünneti. Diğer sünnetlerde ihtilaf yapılmış. Hel ve kullu bi vahyin ev la. Vahiy midir değil midir? Anlaşıldı mı? Yani diğer hadisler. Ve ayetu ve ma yentiku anil heva. Resulullah kendi arzu ve isteklerinden konuşmaz. İn huve illa vahyun. Onun konuştukları vahiydir.
Allah eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, hayye alel salah, hayye alel felah, kad kâmet salat.
Bu ayet tüeyyidül evvele. Anlaşıldı mı? Bu ayet tüeyyidül evvele. Birinciyi takviye ediyor. Yani kulluhu vahyun. Öyle değil mi? Ve mithemme kâle sallallahu aleyhi ve sellem. Bundan dolayı Resulullah demiş: Ela ve inni utidül kitaba mitlehu ma'ahu. Bana kitap verildi ve kitapla birlikte onun kitap kadar bana verildi. O da hadislerdir. Ey ve huve es-sünnetü nebeviyye, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetidir. Anladın mı? Ve la tenhasiru tilkel ahasul kutsiye fi keyfiyetin keyfiyetil vahiy. Tabi bu kutsi hadisler vahyin şekillerinden bir şekilde sınırlı değil. Tamam. Bel yecuzu en tenzile ala nebi sallallahu aleyhi ve sellem bi ey keyfiyet min keyfiyati. Vahyin herhangi bir şekilde Resulullah inmiş olabilir. Mesela kerûgel menam.
Rüyada mesela Resulullah'a bazen rüyada vahiy yapılmış. Anlaşıldı mı? Bu kutsi hadislerde mesela rüyada ona indirilmiş olabilir. Allah ona bildirmiş olabilir. Vel ilqâi fi'r-ruh. Ruh kalptir. Ruh. Rav korkudur. Rav. Fethiyle. Ruh kalptir. İlkâ fil kalp yani. Ve ala lisanil melek. Melek. Melek ona getirmiş olabilir. Anlaşıldı mı? He? Ama yani herhangi bu şekillerden birisi olabilir. Ama tabi Kur'an biliyorsunuz Cebrail'in şeyleridir. İndirilmesiyle. Duralım orada. Sigetu uzun mu bu? Uzun gibi. Uzundur. Orada duralım. Ama azdır ama idare et artık. Sigetu hadiste duruyoruz. Hadis-i Kutsiye.